Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Market kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sponsorlu bir içerikte birlikteyiz. Elbette teknik analiz genelde bu tarz videolarda yapılmaz. Fakat ben videonun sonuna küçük bir grafikte ekleyeceğim. Fakat bugün genel olarak bu videoda NavCoin nedir, ne işe yarar, çok kısaca sizlere de sıkmadan bunu anlatmayı düşünüyorum. Önemli borsalarda da bulunmakta NavCoin, örneğin Binance gibi birazdan inceleyeceğiz. Şu anda Navcoin'in internet sitesindeyim. İsterseniz kısaca ve hızlıca birlikte inceleyelim. NavCoin topluluğu tarafından yönetilen kullanımı kolay bir dijital para birimidir. Web3 ekonomisinde iş yapmanın maliyetini düşüren programlanabilir bir paradır. Burada özellikle maliyeti düşük işlemlerden bahsedilmiş. Arkadaşlar hızlı, ucuz ve güvenli eşler arası ödemeler için tasarlanmıştır. İş yapmanın maliyetini düşürmeye yarar bir ağ olduğundan bahsedilmiş. 2014'ten beri var olan bir para, aynı zamanda gizlilik özelliği de bulunmakta arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum. 2014'te Privacy'nin ilk öncülerinden diyebiliriz. Dünyadaki ilk karbon nötr kripto para olarak kendilerini tanımlıyorlar. Zaten videonun başında ucuz ödeme ücretlerinden bahsetmiştik. Burada dikkatinizi çekmek istediğim farklı konular var. Bunları ise internet sitesinde değil, Medium'da incelemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada özellikle ben inceledim. Sizler için de çok kısa bir şekilde anlatılması gereken yerleri anlatacağım. Öncelikle kısa bir tanımla başlayalım. NavCoin bireylerin istedikleri gibi işlem yapabilmelerini sağlayan gizliliği geliştirilmiş özelliklere sahip topluluk tarafından işletilen açık kaynaklı bir para birimi denilmiş arkadaşlar. Özellikle privacy coinlerin son dönemlerde problem yaşadığını gördük. Ama burada işte Bittrex'teki bu durumun nasıl etkileyeceğiyle ilgili de açıkçası kendileri bir makale paylaşmış. Onu da sizlerle birlikte yorumlarda paylaşacağım. İncelemek isteyen olursa. Staking özelliği Nav'ın biraz bahsedelim. Blokların doğrulanmasına dahil olmak için, yani stake yapabilmeniz için NavCoin Core cüzdanının indirilmesi gerekiyor ve kurulması gerekiyor. Nav'ı bu cüzdana aktardıktan sonra blokları stake etmeye ve doğrulamaya başlamak için herkes cüzdanın kilidini açabilir. Elbette burada gördüğünüz gibi internet sitesinde cüzdanlar var. Tabii ki öncelikle incelemenizi tavsiye ederim. Güvenliği ya da işleyişiyle ilgili.
Devam edelim. Özellikle 1 Ocak'tan itibaren önemli bir duyurusu da vardı burada. Nav'ın hatta Twitter'a da birazdan değineceğim. Hatta şu anda değinelim arkadaşlar. Twitter'da da Navcoin'i ben takip etmeye başladım şu anda. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi XNAV'ın lansmanı 1 Ocak 2020'de yapılmaya başlandı. NavCoin Core 6.0 sürümü dahil olmak üzere yaklaşık 3 gün içinde ibaresi de var. Onu da söyleyeyim. 3 gün içinde artık gördüğünüz gibi lansmanın yapılması bekleniyor son halinin. Bununla ilgili elbette şu anda bir size projeyi tanıtıyorum fakat teknik durumunu da videonun sonunda kısaca incelemek isterim arkadaşlar. Havada kalmasın. Şimdi kısaca bazı özelliklerinden de bahsetmek istiyorum sizlere. BIST nedir? Bundan bahsedeceğim projeyle ilgili. BIST bir protokoldür arkadaşlar. Önde gelen iki teknik çözümü birleştirerek kullanıcıların gizliliğini korumak için çalışır. Yani Privacy Coin dedi ki BIST bunun öncülüğünü sağlayan protokoldür. Aynı zamanda BIST protokolü ile ilgili şunu söyleyeyim. Boneh-Lynn Shaham imzaları ve gizli işlemlerin avantajlarını birleştirir. İlk olarak 2001'de ortaya çıkmış arkadaşlar ve bir grup imzanın tüm grubun kimliliğini doğrulamak için kullanılabilecek kompakt bir imzaya sıkıştırılmasını sağlıyor bu protokol. Aslında işleyişini sizlere anlatmış oldum. Bildiğiniz gibi ve daha demin söylediğim gibi cüzdanları da bulunmakta. Elbette sizlerin de araştırmasını tavsiye ediyorum. Şimdi bir CoinMarketCap'e gelelim. Ben Navcoin'e baktım. Binance'e girdikten sonra düşüş yaşamış 2018'den sonra zaten boğadaki halini görüyorsunuz. Yükselmiş sürekli. Şu anda da diğer coinler gibi dip fiyatlarda, çoğu altcoin'de ne zaman dip fiyatlarını bulacak bilmiyoruz. Market cap'i 11 milyon dolar. Sirkülasyondaki arzı 70 milyon, madenciliği gözükmüyor. Ve gördüğünüz gibi uzun bir süredir fiyat düşerken market cap'inde sadece şu bölgede biraz arttığını gördük. Ama o da bir süre sonra gördüğünüz gibi özellikle son dönemde de artmış. Çok büyük bir arz patlaması ben olmadığını görüyorum. Bazı projelerde bunlar yaşanıyor bildiğiniz gibi. Şimdi kısaca bir teknik görüntüsüne de bakmak istiyorum. Bu Videoda yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Şu anda Navcoin'in de Bitcoin paritesinde bir düşen trendi var. Özellikle 550-560'ların üstünde ancak pozitif olabilecektir. 1000'in üstünde de zaten trend değişimi olacaktır. Çoğu altcoin bu görüntüde. Bakalım haberleri nasıl etkileyecek? Ben de merak ediyorum, takipteyim. Tabii ki ilk önce Bitcoin dominasyonunu incelemekte fayda var. Tekrar ediyorum, bu video arkadaşlar al ya da sat tavsiyesi değildir. Sadece bir proje incelemesiydi. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Hoşça kalın.